Evet değerli izleyicilerimiz. 2 gün Lyon ikametinden sonra Paris'e geldik. 2 gece de burada kaldık. Bugün üçüncü günümüz. Bu üçüncü günümüzde de Bibliothèque Nationale de France, BnF ismiyle meşhur kütüphaneye geldik. Şu an önündeki merdivenlerde oturuyorum. Bu merdivenleri ahşap olarak yapmışlar. Kim bilir belki benim gibiler de gelip böyle oturabilsin, Sen Nehri'ne bakabilsin diye. Evet, gerçekten çok güzel bir manzarası var. Kütüphanenin kendisi de görülmeye değer. Tam dört köşesinde dört bina şeklinde inşa edilmiş. Böyle kuleler gibi adeta. Oldukça uzun. Burası için birazdan tek günlük bilet satın alacağız. Dün arşivlerdeydik. Arşivlerde de önemli çalışmalar yaptık. Seyit Ali Efendi hakkında. Osmanlı'nın ilk daimi ikamet elçisi 1797 yılında Fransa'da Direktuvar 5 Direktörler İdaresi döneminde Osmanlı'yı temsil etmek üzere gönderilmiş ikamet elçisi. Evet, Paris'e bahar gelmiş. Saat 9'a 20 var. Ancak hava soğuk. Bahar geldi ama bahar her zaman kendini hissettirmiyor. Dün yağmurlu bir hava vardı Paris'te. Biraz akşamüstü. Sanki o yağmurun etkisiyle hava sertleşmiş. Yine bunu görüyoruz. Evet, güneşli ancak soğuk bir Paris sabahında Courneuve'de ikamet ettiğimiz otelden çıkıp RER önce B sonra C yoluyla Cité François Mitterrand, Bibliothèque Nationale de France buraya varmış bulunmaktayız. İzlediğiniz için teşekkürler.